Tunceli'ye bakalım. Tunceli'de ulaşım ve su fiyatlarının belirlenmesine yönelik toplantıya katılan kent halkı su ve ulaşım çok ucuz diyerek zam yapılmasını talep etmiş.
Fiyat komik. 1 lira 25 kuruş. Çok komik bir fiyat. Yani buna belediyenin zam yapması gerekiyor.
Ulaşımda 1 lira 25 kuruş, suda metreküpü 1 lira 75 kuruşluk fiyatı az buldular. Belediyeye gidip ulaşıma da suya da zam yapılmasını istediler.
Tunceli Belediyesi çok ucuz taşıyor. Bunu yeniden bir zam yapılması gerekir.
Tunceli Belediyesi'nde yapılan toplantıya katılanlar su ve ulaşım fiyatlarını az buldu. Tunceli'nin tercihi suyun da ulaşımın da fiyatı güncellemesinden yana oldu.
Su konusunda da mutlaka bir şey yapılmalı, güncelleme, bir zam yapılmalı.
Gerçekten bir temel ihtiyaçtır. Çok güzel bir şeyimizdir ama yani maliyeti düşüktür yani bana göre. Bak ben açık konuşuyorum, 50 liraya geçmiyor.
Tunceli'de ulaşım ve su konusunda farklı görüşler var. Belediye yönetimi su ve ulaşımın ücretsiz olmasını savunurken vatandaşlar ise bırakın ücretsiz olmasını, mevcut tarifelere zam yapılmasını talep ediyor.
Belediye meclisi de talep üzerine 4 yıl aradan sonra su ve ulaşıma zam kararını onayladı. Yeni fiyatlar yürürlüğe girdi.
Gene söyleyeyim, ben suyun hiçbir zaman satılmaması gerektiğini düşünen biriyim. Ama <laughs> böyle bir karar aldı. Çoğunluk karar alınca biz azınlık yapacağımız bir şey yok yani.
Belediye otobüslerindeki öğrenci bilet fiyatı 1 liradan 2 liraya, tam bilet fiyatı ise 1 lira 25 kuruştan 2 lira 50 kuruşa yükseltildi. Meskenler için ise su tarifesinde 40 kuruşluk bir artış yapıldı.
Halk dayanışmak için yaptı. Yani hani biz zam yapın demedi.